Derinlemişliği davet etmekte, işbirliğini canlandırmak yerine ihtilafları körüklemektedir. Uzun yıllardan beri muhatap olduğumuz vahim kutuplaşma olgusunun kaynağı da buradadır. Kutuplaştıkça birbirimize sırt döndük. Kutuplaştıkça birbirimizden koptuk. Nefret ve öfkeye kapıldık. İlkel dürtüler, ilkeli duruşa, iftiracı yüzler, iradeli ve iffetli vicdanlara maalesef kara çaldı, karantinaya aldı. Siyaset istikrara kılavuzsuzluk yapmaktan ziyade çatışmanın kaptanlığına talip oldu. Bunda herkesin, her sorumluluk mertebesindeki şahsın az ya da çok payı olduğu kuşkusuzdur. 2016 yılının bitimine sayılı günler kala geçmişe dönük dürüst ve dirayetli bir muhasebe yapmak, siyaset ve siyasetçilerin ana görevi sayılmalıdır. Elbette biz buna varız. Her an, her durum, her gelişme karşısında bir durum muhasebesiyle birlikte yürekten bir vicdan muhakemesi yapmaktan çekinmeyeceğimizi, buna da hep birlikte zorunlu olduğumuzu görüyor ve açıkça söylüyoruz. Aksini söylemeyi çok isterdim. Ancak 2016 yılının felaketlerin adeta gölgesinde, çekim alanında kaldığını belirtmek zorundayız. Türkiye'yi karanlığa mahkum etmek isteyen odaklar terör örgütlerini üzerimize saldılar. Kutlu vatanımızda gözü, milli varlığımızda aklı kalan düşman çevreler, silahlandırıp saldırı emri verdiği katiller vasıtasıyla Türkiye'yi çembere almaya kalkıştılar. <coughs> Onlar dayattı, biz direndik. Onlar bölmeye çalıştı, biz direnç gösterdik. Onlar parçalanmamızı istedi, biz milletçe karşılarına dikildik. Ve onlar oyun oynadı, biz hep birlikte bozduk, bozmaya da devam ediyoruz. Bir yanda FETÖ, diğer yanda kanlı ikizi PKK, bir tarafta IŞİD, diğer tarafta birinci dereceden eylem yoldaşı DHKPC, aralıksız birbirini tamamlar şekilde Türkiye'ye kastetmenin yarışına girdiler. 2016 yılı terörün parantezine alındı. Dost ve müttefik görünümlü ülkeler teröristlere şeker dağıtır gibi, su ve ekmek verir gibi bomba verdi. Silahlanmalarını teşvik etti. Nihayetinde canlı bombalar sinemizde patladı. Haçlıların temin ettiği silahlardan çıkan mermiler bedenlerimize saplandı. Bombalı araçlar vızır vızır şehirlerimizde gezip hedef noktalarda infilak ettirildi.
2016 yılında teröristler zincirlerinden boşanmışçasına saldırdı. Türkiye'nin yıkımı ve esarete düşmesi projelendirildi. Görüyorsunuz, tablo dehşet ve korkunç boyuttadır. Türkiye kan kaybetmektedir. Türk milleti infaz ve ihanet kıskacındadır. 20 Aralık'ta Rusya Federasyonu'nun Ankara Büyükelçisini sırtından vuran terörist, Türkiye'nin güvenilirliğine darbe vurmak için emir almıştır. Bir gün sonra bu kez de El Bab'dan gelen 16 Mehmet'imizin şehadet haberi hepimizin yüreğini dağlamıştır. 1000 yıl önce yurt tuttuğumuz bu topraklar bizimle bize emanet şekilde muhakkak yaşayacak ve yaşatılacaktır. Hiçbir hain buna engel olamayacaktır. Hiçbir alçak emel, hiçbir küresel komplo, hiçbir cani kumpas Türkiye'nin teslimini, diz çöküşünü göremeyecektir. Çünkü bu millet bağımsızlığını koruma, kararan bahtını aydınlatmak için gerekirse hep birlikte şehitliğe hazırdır. Ülke olarak kimsenin toprağında gözümüz yoktur. Ancak Irak ve Suriye'yi mesken tutmuş terör örgütleri Türkiye'nin bekasını ileri düzeyde tehdit etmektedir. Bu maksatla El Bab operasyonundan alnımız